Arkadaşlar 3. terminalle MMC kopyalıyoruz arkadaşlar. Hiç MMC sökmeden, JTAG yapmadan arkadaşlar. Tablet versiyonu arkadaşlar 4 tane yazılım yüklü arkadaşlar. Full aktif. Hani fiyatlarda şu anda artış yapılmadı arkadaşlar. Yapılacaktı 20.000 lira. Tablet dahil Bluetooth modül gönderiliyor arkadaşlar. Kablolar gönderiliyor. Kablo gönderilmiyor pardon. Kabloları kendiniz alıyorsunuz arkadaşlar. Kendiniz şemasını veriyoruz, yapıyoruz. Sadece Bluetooth'la tablet gönderiliyor. Yazılımlar aktif arkadaşlar. Yani teknik destekte hiçbir sorun yok. Onvo'daki MMC sökmeden bak boş flash taktık arkadaşlar. MMC kopyalıyoruz. Kendini geliştiren kazanır arkadaşlar. Bu işler böyledir. İş yapmak istiyorsanız, kartları tamir etmek istiyorsanız, profesyonel çözümlere ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar, bizden tablet versiyonu veya bilgisayar versiyonu alabilirsiniz. İptal edelim arkadaşlar. Normal elektriğe takalım. Çıkarttım taktım arkadaşlar. Televizyonu açacağım. Ama arızayı da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada hangi işlemci ise, tamam mı? Şu altta hangi işlemci ise hepsi arkadaşlar. Bu üçüncü terminal. Kendini geliştiren bu işlerde kazanır. Boş insanlar da boş olmaya devam eder arkadaşlar. Şimdi flaşı taktı. Bak televizyona takacağız birazdan arkadaşlar bunu. Tamamen almasını bekleyin. Tamamen almasını beklemezseniz çökertisine şimdi flash takıyorum. Bakın içine ne kadar aldığını göreceğiz arkadaşlar. Bakın. Boot 1, boot 2 arkadaşlar. Boot 1 2'yi sağlam bir şekilde almış. MMC 1000'i komple almadan atmayın. Sadece boot 1, boot 2'yi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da üçüncü terminal. Şimdi yeni bir video daha çekeceğiz. Burada sonlandırıyorum arkadaşlar.